Ve başka bir şey daha. Silva'yı seviyorum. Severim ama bir bebek gibi olabiliyor.
Aa, ne dediğini duyuyorum ahbap. Ama...
Şimdi örümceklerin içinde boğuluyoruz ve şimdi mi duyguların hakkında konuşmak istiyorsun?
Silva her zaman bir şeyler kanıtlamaya çalışır. Dikkatimiz yok.
Evet, dikkat kullanışı bahsetmişken belki de yardım etmeye odaklanmayı isteyebilirsin. Ben ve Max dev bir sürü ateş eder.
Yardım etmeye çalışıyor ama düşünmüyor. Bakmadan atlıyor. İşleri daha da kötüleştiriyor.
Hepimiz yenmeden önce lanet olası silahlarınızı sıkacak mısınız lan?
Ew.
Ve kaçıyorlar. Takım çalışmasından daha korkutucu bir şey yok.
Heh, takım çalışması. Bu kelimeyi bildiğini bilmiyordum Max.
Defol, Walter.
O zaman AJ arkadaşlık sorunları gibi koktu.
Üzgünüm. Sana ne söyleyebilirim? Uzun bir haftaydı.
Benden al bunu. Salva'ya geri dön. Bir tür arkadaşlık uzmanı olarak görülüyorum.
Tabii. Yok ya, kimse bunun bir saniyeliğine satın almıyor.
Bir süre arkadaşlığın bozulduğunu gördüm.
Demek ki bir sürü arkadaşlığı zedeledin.
Ve ona ihtiyacı olan insanlara sırt çeviren çok kişi gördüm. Değil mi, Wally? Kızım, güvenebileceğin tek kişi kendindir.
Hayır canım, bu saçmalıkları dinleme. Kesinlikle arkadaşlarına güvenebilirsin. Onlara kendileri olmaları için bir alan vermelisin. Anlıyor musun? Ya oğlum, Octane'in kendi hayalleri var. Bırak onları kovalasın. Bırak kendisi olsun.
Kendisi mi olsun? Çocuğu son gördüğümde sendikayı kontrol eden babasıyla sohbet etmeye gitmişti. Bu nasıl gidebilir? Octane bir kukla. Birilerinin iplerini kontrol etmesini istiyor.
Silva en parlak olmayabilir ama ondan daha parlak.
Oh, pekala. Peki neden bu kadar şekilsizsin, he? Bunu daha önceden de görmüştüm. Ona güvenmiyorsun.
Ona hayatın pahasına güveniyorum.
Yo, çünkü ona güvenmeyi istiyorsun. Ama seni hayal kırıklığına uğratmaya devam ediyor. Her defasında ona şans verdin, içine etti. Her defasında ona nefes almak için alan verdin, boğuldu.
Seni de boğacak, biliyorsun. Yalnız kalsan daha iyi.
Bunu istemezsin ajay. İnsan sürü hayvanlarıdır. Sevdiğimiz insanların yanında olmalıyız ya da... Bunu bilmelisin. Sevgi kolay kaybedilen bir şey.
Sakın kendine acıma partisi başlatma Walter Fisher Jr. Kim kimin üzerine yürüdü ha?
Benim kendi hayatım vardı. Bildiğim her şeyden uzaklaşmak güç ister.
Daha fazla örümcek saldırıya hazırlanıyor. Silahlarınızı hazırlayın. Duyuyor musunuz?
Güç? Güç sahip olduğunu düşündüğün şey mi? Güç beni ve benim üzerimde yürüyor. Güç evini terk mi ediyor? Halkını mı? Hepsi boşuna aptal boktan bir rüya için? Yo, bu güç değil birader. Bu bencillik.
Aa, örümcek saldırısı. Örümcek saldırısı geliyor.
Bencillik sırf daha iyi işleri var diye ortağına el bombası atmaktır.
Daha iyi işler var diye diğer kolunu da mı kaybetmek istiyorsun Walter?
Tamam. Arkadaşlık ilişkileri tam bir kargaşa. Anladım. Teşekkür ederim aydınlatıcı ders için ama... Örümcek saldırısı!
Kah!
Rolası. İçinizden birinin telefonu mu açık?
Harika. Öyle lanet gibi bakma bana.
Hayır. İnanmıyorum.
Ne oldu evlat?
Bu ön cephe heyeti. Bu mümkün değil. Kefaletle gitmeliyim. Walter, çok üzgünüm.
AJ öylecesine...
Az önce ne dedim Wally? Birinin arkanı kollayacağına güveniyorsun ama sırtını duvara dayadığın zaman güvenebileceğin tek kişi kendindir.